Gerek var ki güzel abim benim. He abi. Çek bir fotoğrafımızı çek.
Konuş konuş.
Ne konuşacağım abi?
Lan az önce bülbül gibi ötüyordun ya.
Ya ticaret aşkımızı öldürdün. Ne konuşacağım enişte ya?
Az önce bülbül gibi ötüyordun.
Ben de dedim abime iki kahve vereyim dedim. Yani para falan da almayayım. Onunla bir selfie çekeyim yeter. Mahalledekilere hava atacağım. Brad Pitt'i gördüm diye de. Daha çok seni Kenan İmirzalıoğlu'na benzetecekler. Bak bunu da çok. Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin o iltifatlara çay mı içmedin sen? Bak bak doldururken de çek.
Lan oğlum bırak çayı, pislik içinde.
Çek şöyle. Çek şöyle çayını.
Pislik içinde lan şey.
Çay mı? Allah Güzel abim benim.
Baksana şunu. Nerede yaptın lan? Suyu nerede buldun?
Senin de dışın pis ama için temiz, için için. Bu da aynen öyle yani. Ayıp ettin sen var ya. Sen bunu iç 10 yaş gençleşeceksin.
Suyu denizden mi aldın?
Suyu mu? Aynen abim denizden. Yarısı tuvaletten, yarısı denizden, yarısı balgam, yarısı. Neyse abim benim sen anladın artık. Bak
Oğlum midem bulanıyor, iyice midem bulandırdım bak.
yengemizin elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz. Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengeme hiç şeker atmıyorum.
Lan ne yengesi, amcamın kızı.
Şu kaşık senin dudaklarına çarpsın yeter.
Lan Allah belanı versin.
Amcanın kızını da çek, sonra amcana gösterirsin. Ne eniştem benim. Kaç şeker atayım? Şeker atmamıza gerek yok. Senin her yudumun 5 şeker. Senin dudaklarına çarpsın yeter zaten.
Bak bak.
Ne gerek var?
Tam çakal ya.
3 tane atayım mı abi?
He?
3 tane.
Sen nerede oturuyorsun?
Esenyurt'ta oturuyorum abi sen.
Belli zaten.
Sen abi.
Bahçelievler'de.
Bahçeli evlerde. 10 numara 5 olur. 3 tane atıyorum abi.
He?
1, 2, 3. Yengem sana? Eniştemin amcanın oğlunun kızı kaç şeker? 1, 2, 3. Standart şekerler. Şöyle buyur abi.
Koy oraya, ben alırım onu.
Önce bayanlar abim. Sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine sıcak çikolata ısmarlardın.
Odunum oğlum ben, odun odun.
Estağfurullah sen direkt kerestesin.
<laughs> İpneye bak ya.
Şöyle buyur yengem. Al yanında bulunsun, eniştem ısmarlıyor. Sana ne oluyor yengem? Parayı mezara mı götüreceksin? Kefenin cebi yok, al şunu ya. Allah'ım yarabbim al.
Al al.
İlla diyor sen benim ayaklarıma kadar getir.
Al iç.
Şöyle buyuracağım. Afiyet bal şeker olsun. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Ne?
Gel abi 2,5-5 bahşiş serbest. Bakalım yakışıklı olduğun kadar da centilmenmişsin. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Bizde pazarlıksız mal alınmaz.
Aynen abicim zaten 3-6 idi, ben sana 2,5-5 yaptım. Pazarlık pazarlığın büyüğü küçüğü olmaz.
Gözlere bak. Sen nerelisin nere?
Ben mi nerelere benziyor?
He?
Kars, Vegas, Vigor, Texas.
Kars Digor mu?
Sen abi?
Aman. Oo.
Abi hepimiz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var ooo yapmaya? Önce onu doğurdu, önce onu, sonra senin anneni geldi benim annemi. Hepimiz zincirleme akrabayız. Sen niye ooo diyorsun ya? Sen de benim akrabamsın yani. İşte benim.
Benziyoruz lan.
Var ya.
He?
Sen biraz daha yakışıklısın.
<laughs> Lan yere git çakalsın.
Ya beni işte gözümü attın. Kapat şunu Allah'ını seviyorsan, papaz ettin bizi. Kapat ya.